Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlerle yol kayıt kamerası montajı yapacağız. Öncelikle aracımızın markası Opel Corsa D. Araçta kullanacak olduğumuz kayıt kamerasının tanıtımını yapalım öncelikle sizlere. Aracımıza Xiaomi marka bu şekilde bir yol kayıt kamerası temin ettik. Şimdi kutu açılımını yapıyorum bu şekilde. Arkadaşlar, yol kayıt kameramız ana merkez bu şekilde. Bunu aracın ön camına montajını yapacağız. Yine aynı kutu içerisinden yol kayıt kameramıza ait olan USB girişli bir bağlantı kablosu çıkıyor bu şekilde. Aynı zamanda bu şekilde bir aparat gönderilmiş yanında. Yine montaj kameramızın takılı olduğu şöyle bir aparat var. Ve kutunun diğer kısmını açıp baktığımızda ise buradaysa şu şekilde bir adaptör var arkadaşlar. Bu da çakmak gözüne takılıyor. Yani takmak isterseniz çakmaklığa takıyorsunuz. Birini kayıt kamerası için kullanıyorsunuz. Diğerini ise normal telefon şarjı için vesaire kullanabiliyorsunuz. Yine arkadaşlar ürünümüzle birlikte almış olduğumuz yine bir bağlantı kablosu var. Bu bağlantı kablosu da eğer USB girişine takmak istemiyorsanız, direkt olarak aracın tesisatına bağlamak istiyorsanız bu kabloyu kullanıyorsunuz. Bu kablomuz da bu şekilde. Ve yine yol kayıt kameramızın arka kısımdan da çekim yapabilmesi için bu şekilde yine ürünümüze ait bir arka kayıt kamerası temin ettik arkadaşlar. Şimdi bunu da paketten çıkarayım. Arka kameramız da bu şekilde. Yine Xiaomi marka. Ürünlerimiz görüntü olarak, kalite olarak gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi farklı bir araca ben montajını daha önce yapmıştım. Bunu da yine Opel marka aracımıza montajını yapacağız. Şimdi montaj konusunda dikkat edilmesi gereken şeyler neler? Bu bağlantılarını nasıl yapacağız? Sizlere onu göstermeye çalışacağım. Yine kameramızda kullanacağımız şöyle 128 GB'lık bir hafıza kartı temin ettik. Bunu da ürünümüze takıp yapılan kayıtların bunun içerisinde depolanmasını sağlayacağız arkadaşlar. Haydi şimdi montajımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi montaj işlemimize geçiyoruz. Öncelikle yapmamız gereken hazırlıklardan bahsedeyim size. Öncelikle elektrik bağlantılarımızı yapmak için şu kısmı çıkarmamız gerekiyor. Şu kısımdan biraz kastırdığınızda bu şekilde tırnakları var. Şu tırnaklar yerinden çıkıyor. Bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Elektriklerimizi buradan alacağız. Yine kablolarımızı çekebilmek adına şu kısımdaki fitilleri tamamıyla çıkaracağız.
Bakın bu kısımdaki fitilleri bu şekilde çıkarıyoruz. Şu kısımlardan çünkü kabloları almamız gerekiyor. Ürünümüzün elektrik bağlantılarını yapacak olduğumuz kısımdan, yani şu sigorta panosunun olduğu kısımdan bazı elektrikler bulmamız gerekiyor. Şimdi bakın bağlantı kablomuz şu. Bunda 3 adet kablo var. Bir tanesi GND yazıyor. Yani eksi. Bunu şaseye bağlıyoruz. Bir tanesi bu şekilde kırmızı. Bunu tamamıyla artıya bağlıyoruz. Bir tanesi de sarı. Üzerinde ACC yazıyor. Bunu da kontak elektriğine bağlıyoruz. Bağlantısı çok basit. Öncelikle aracın elektrik panosundan vesaire, tabi daha uygun yerlerden de alabilirsiniz ama şu anda ben buradan almayı tercih ediyorum. Şimdi buradan bulmanız gereken elektrik kabloları, işte bir tanesi artı 12 volt. Bakın şuradan kontrol kalemimin timsah ağzını şaseye bağladım. Bakın şuraya temas ettirdiğimde burası artı elektrik. Şuradan artı elektrik alabiliriz. Yine aracın şasesini şu kısımlardan bir yerlerden alabiliriz. Şase kablosunu buralara bağlayabiliriz ya da farklı herhangi bir yer olabilir. Şimdi kontak elektriğine bakacağız. Mesela şuradan daha önce bir kablo almışlar. Muhtemelen bu kontak elektriği. Aracın kontağını açayım. Şu an kontağım açık. Ve buraya temas ettirdiğim zaman bakın burası da kontak elektriği. Bu şekilde. Şimdi kablo bağlantılarımı buradan yapacağım. Sonrasında kabloyu çekip kamera montajını yapacağım. Arkadaşlar şu anda elektrik bağlantılarımı yaptım. Şimdi şuradaki kırmızı kablodan artı aldık. Daha öncesinde aracımıza herhangi bir şey entegre etmişler ve kabloları kesmişlerdi. Biz aynı yerlerden bu şekilde artıyı buraya bağladık. Kontak elektriğini şuradan sigortanın kenarından aldık. Fakat sigortanın elektrik olan tarafı değil. Diğer taraftan aldık ki herhangi bir olumsuz durumda sigorta atsın ve tesisata zarar vermesin diye. Şaseyi de yine bakın şuradaki sokete gelen şu siyah kablodan aldık. Bu şekilde elektrik bağlantımızı tamamladık arkadaşlar. Buradaki fitilimizi de sökmüştük. Şimdi şu kablomuzun ucunu bu kısımdan geçireceğiz ve aynamızın yanına kadar götüreceğiz. Şimdi kablomuzu buradan aldım. Şöyle çektim arkadaşlar. Buradaki direkt bakalitimi de bu şekilde çekiyorum. Bakın şurada bir tırnağı var. Bu tırnak yerinden çıkıyor zaten. Buradan kablomuzu alıp şu kısımdan tavan döşemesinin altından geçirip buraya aynamızın üstüne kadar getireceğiz.
Arkadaşlar kablomu buradan tamamen çektikten sonra bakın şuradaki güneşliğimi sökeceğim. Güneşliğin şu üst kısmından geçireceğim kabloyu. Tabi siz şu kısımdan da geçirebilirsiniz. Şu aralardan. Ben tekrar buradan sarkma, düşme vesaire olmasın diye şu kısımdan geçireceğim. Buradaki ampulü de yerinden çıkardım. Buradan aşağı doğru vereceğim kabloyu arkadaşlar. Fakat uğraşmak istemiyorsanız direkt bu kısımdan çıkışını yapabilirsiniz. Şimdi şurada torsluk bir cıvatası var. Bunu söküyoruz. Bunu çıkardıktan sonra zaten güneşliğimizin bu kısmı çıkıyor. Çektiğinizde güneşlik tamamıyla yerinden alınmış oluyor bu şekilde. Şurada da yine güneşliğimizin diğer tarafının bir sekmanı var. Bunu çekiyoruz yerinden. Şu şekilde aparatımla alt kısımda biraz zorluyorum. Ve bu şekilde yerinden çıkıyor arkadaşlar. Şimdi buradan almış olduğum kabloyu tavan döşemesinin altından geçireceğim. Bakın bu şekilde döşemenin alt kısmından alıyorum kabloyu. Yine bu kısımdan da geçiriyorum. Dediğim gibi özellikle bu güneşliğin bağlantı kısımlarının arkasından şuradan geçireceğim. Tekrardan sarkma vesaire yapmasın diye. Bakın kabloyu çekerek buradan çıkardım. Çıkardıktan sonra şöyle ileri doğru veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradan ürünümüzün kablosunu yerine takıyoruz. Bakın şurada ışık yandı zaten. Şimdi kontağı açıyorum. Aracımın kontağını açıyorum. Bu şekilde bir menü çıkıyor. Dili İngilizce olarak ayarlıyorum. Üründe Türkçe desteği yok zaten. Bu şekilde. Buradan tarihi saati ayarlayacağım. Arkadaşlar şu an ürünümüz açıldı ve hafıza kartı uyarısı veriyor. Şimdi hafıza kartını takacağım. Şimdi ürünümüzle birlikte almış olduğumuz SD kartı ürünün üzerine takıyoruz.
Please format SD card.
Evet, SD kartımızı taktık. Bu şekilde format atmamızı istiyor. Format atıyoruz. Format işlemimiz bu şekilde tamamlanıyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi kameramız çekime başladı. Şimdi kameranın yerini ayarlayacağız. Kameramızın yanında gelen şöyle bir yatak var arkadaşlar. Bu yatağı bu şekilde takıyoruz ve kamerayı oturtuyoruz. Şimdi şuradan bakıyoruz kameramız hangi açıdan daha güzel çekim yapıyor diye.
Bakın şu şekilde yolu görmesi için ayarlıyorum. Tabi bunu ayarlarken görüntü içerisine işte aracın harici parçaları geliyor mu gelmiyor mu buna bakın. Mesela biraz yukarı kaldırdığım zaman şu kısımdaki noktalı yerler kameraya geliyor. Buna denk getirmemem lazım bunu. Aynı şekilde çok sağa kaydırdığım zaman da HGS etiketim görünüyor. Şu şekilde ayarladığım zaman tam olarak yolum görünecek arkadaşlar. Bunun arka kısmındaki şu bandı söktüğünüz zaman bunu buraya yerine yapıştırıyorsunuz. Siz tabi araç farklı olabilir, görüş açısı farklı olabilir. Bu yüzden bunu takarken işte net olarak aracın önünü gören bir yere takmanız gerekiyor. Şimdi biz bunu buraya yapıştıralım. Sonra işlemimize geri dönelim. Kayıt kameramızın yerine montajını yaptık. Bu şekilde yapıştırdık. Buradan kablosunu da aldık. Kablonun fazlalık kısmını buradan itiyorum içeriye. Bu şekilde kablonun az bir kısmı kenarda kalacak. Şimdi arka kayıt kamerasını buraya bağlayacağız. O yüzden buradaki güneşliğimi falan takmıyorum. Çünkü arka kayıt kamerasının kablosunu da yine bu döşemenin altından alıp getireceğiz. Şimdi onu takma işlemine geçiyoruz. Şuradan elektrik kablomuzun arta kalan kısmını da buradan toplayıp buraya sabitleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu yapalım ve arka kayıt kamerasını takma işlemine geçelim. Şimdi de aracımıza arka kayıt kamerasını takacağız. Bagajımızı bu şekilde açtık. Şimdi tam olarak şu kısma, yani bagajı kapattığınızda üste gelen kısma takacağız. Ve bunu özellikle silginin silmiş olduğu bir yere denk getirmeye çalışın. Mesela ben şuraya takacağım. Bu şekilde. Aracın içinden baktığınız zaman da şu yazının düz göründüğüne dikkat edin arkadaşlar. Eğer buradan takarsanız, bu şekilde takarsanız bakın bu açıdan yazı düz görünüyor ama bagajı kapattığınızda ters olacak. Dolayısıyla kamera ters çekecek. O yüzden bu şekilde montajını yapacağız. Şimdi ben kabloyu şuradan açıktan almanın uygun olmayacağını düşündüğüm için bakın şurada bir fitil var. Bu fitili çıkardım buraya kadar. Şu ara kısımdan kabloyu geçireceğim. Buradan bagajın içerisinden alacağım. Bakın şu bagaj kapağının içerisinden getirip şuradaki spiralden geçireceğim. Buradan geçireceğim ve tavan döşemesinin altından ileri kadar götüreceğim arkadaşlar. Şimdi buradaki işlemimizi gerçekleştirelim. Sonra videomuza geri dönelim. Bagajımızı sökerken tam olarak şu tutamak kısımlarında içte iki tane torksluk civata var. Onları söküyoruz. Yine sonra bagajın tırnakları var arkadaşlar. Böyle çekiyoruz. Bu tırnakları ayıracağız. Bagajın iç bakalitini çıkardık bu şekilde. Şimdi şuraya kadar getireceğiz kablomuzu. Buradan içeriye alacağız arkadaşlar. Şimdi şuradaki Lastiği çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın tam olarak şu kısımdaki kablolarımızın hepsi zaten buraya geliyor. Yine aynı şekilde bu plastik halkayı da çıkarıyorum. Şimdi şuradaki kablomu yukarıdan buraya uzatacağım. Arkadaşlar kablomuzu buradan geçirdik. Biraz zor oldu ama bu şekilde aldık. Şimdi bakın kablonun diğer ucu da burada. Şimdi şu kısımdan geçireceğiz. Bakın zaten burada rezistansın kablosu var. Bunun kenarından alacağız. Bu şekilde içten geçireceğiz. Yani burada bir kablo kalabalığı olmamış olacak. Aracın orijinal tesisatı gibi bu kablo demetinin içerisinden gelmiş olacak. Şimdi kabloyu geçirip kameramızı buraya yapıştıralım. İşlemimize tekrar dönelim. Arkadaşlar şimdi kameramızı yerine yapıştırıyoruz. Bakın tam olarak şu şekilde. Aracın silgisinin silmiş olduğu bir noktaya getirmeye dikkat edin. Yoksa problem yaşarsınız. Bakın silgimiz şuraları siliyor, buraları silmiyor. Siz tutup bunu şuraya takarsanız problem yaşarsınız. Şimdi bakın şu kısımdan kameranın kablosunu alıyorum arkadaşlar. Ve bu kısımdan da geçireceğim şöyle. Tam olarak buraya kadar getireceğim. Şimdi bu kabloyu tamamıyla çekelim, işlemimize geri dönelim. Kablomuzu tamamıyla buradan aldık. Bakın şu kısmı da biraz genişleterek soketli olan kısmı buraya denk getirdik. Hiç görünmeyecek şekilde buradan aldım yukarıya. Buradan içeriye verdim. Ucu buradan çıkıyor. Yine şu spiralin içerisinden geçirerek tavan döşemesinden cihaza kadar kameranın ucunu götüreceğim birazdan. Arkadaşlar şu anda kayıt kameramızın kablosunu bu şekilde fitilin altından aldık. Bu kısımdan getirdik. Bakın tam olarak buradan geçiyor. Yine buradan çıkıyor. Şimdi şunun içerisinden geçirelim. Kablomuzu bu şekilde bu spiralin içerisinden geçirdik. Son görüntüsü bu şekilde. Tabi bu kısım biraz zor oldu ama yine de çok şükür yapabildik yani. Şimdi buradan gelen kabloyu yine bu kısımdan geçiriyorum. Alt tarafa doğru. Bakın şurada tam olarak bir bakalitimiz var. Bu bakaliti de biraz açtık böyle. Şimdi bu kabloyu buradan geçirip döşemenin altından karşıya doğru alacağım. Evet arkadaşlar, tavan döşemesinin altından tamamıyla buraya yine öne getirdik. Bakın şuradan aldım. Buradaki lambanın altından aldım. Burada topladım fazlalık olan kabloyu. Öyle içeriye doğru koyuyorum. Bakın tam olarak ucu burada. Şuraya takıyorum.
Bu şekilde yerine takıyorum.
External camera has been connected.
Arkadaşlar şu an ön kameranın çekimi, bu tuşa bastığım zaman da bu şekilde arka kamera çekimini yapıyor.
Switch to rear facing recording.
Bu şekilde elektrik bağlantılarını gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi aracımızın söktüğümüz trim aksamını toplayalım, sonra işlemimize geri dönelim. Arkadaşlar şu anda kayıt kameramızın montajını tamamladık. Şimdi aracın kontağını takıyorum. Kontağı açıyorum. Kontağımı açtığım zaman kayıt kameram bu şekilde devreye giriyor. Ve açılır açılmaz bu şekilde kayda başlıyor arkadaşlar. Şimdi şu tuşa bastığımız zaman
Switch to rear facing recording.
arka kameraya geçiyor. Şu an bagajımız açık olduğu için havayı gösteriyor. Tekrar bastığımız zaman ön kameraya geçiyor.
Switch to front facing recording.
Buradaki kameramıza cep telefonu bağlantısı da yapabiliyoruz. Şimdi cep telefonu bağlantısı yapalım. Cep telefonu bağlamak için şuradaki ayarlar kısmından sistem ayarlarına geliyoruz. Wi-Fi hotspot yazıyor. Bunu tıklıyoruz. On diyoruz. Ve bu şekilde Wi-Fi'si açılıyor. Bakın şu anda burada bir şifre yazıyor. Şimdi Wi-Fi'den cep telefonundan arama yaptığınız zaman şurada 70Mai Pro Plus şeklinde ismi çıkması gerekiyor. Çıkan isme buradaki şifreye girmeniz gerekiyor. Görüldüğü üzere aratma yaptığımızda cep telefonumuzda bu şekilde kayıt kamerasının ismi çıkıyor. Buna tıklıyoruz ve buradaki şifreye giriyoruz. Ve bu şekilde şifreyi girdikten sonra cihazımıza cep telefonumuz bağlanıyor arkadaşlar. Bağlantı sonrasında bu şekilde tekrar geri geliyoruz. Bakın şu üst sağ kısımda da görüyorsunuz zaten Wi-Fi bağlantısı şu anda aktif. Ve cep telefonumuza bu işlem öncesinde şuradan 70Mai uygulamasını indiriyoruz. Ve uygulamaya tıkladığımız zaman bizi şöyle bir ekran karşılıyor. Ve burada karşımıza çıkan bu sayfadan örneğin ekranlı araç kamerası diye tıklıyoruz. Buradan OK diyoruz. Tamam diyoruz. Bu şekilde bir geri geldiğimiz zaman
Please click the confirm button to complete the
bekliyoruz. Şu kısımdan evet'e basıyoruz. Ve bu şekilde cep telefonumuza araç kameramızın görüntüsü yansıyor arkadaşlar. Ve bu kısımdan albüme dokunduğumuz zaman bakın şu anda Kameramızın kaydetmiş olduğu görüntüleri buradan inceleyebiliyoruz, görebiliyoruz. Ve arkadaşlar şimdi buradan Wi-Fi bağlantımız varken şu üstteki sekmeye tıkladığımız zaman Türkçe ayarlar kısmı geliyor. Buradan bütün ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Yani video kalitesi nasıl çekilsin, işte bunun yanında video klip süresi, ses düzeyi, acil durum videosu, bunların hepsi bu şekilde yer alıyor burada arkadaşlar. Aynı zamanda bakın şurada ADAS diye bir özellik var. Bunu açtığınız zaman da yine bu şerit takip sistemi, yani önde bir araç vesaire varsa bunu fark edip size uyarı verebiliyor. Bu şekilde yine fabrika ayarlarına döndürme, hafıza kartını biçimlendirme gibi birçok özellik var burada. Yine aracın park halindeyken telefonunuzdan şu park gözetimi özelliğinden park halindeyken aracın kameralarından izleme yapabiliyorsunuz. Yol kayıt kamerası montajımız bu şekilde sona erdi. Son görüntü böyle. Kontağı açtığınız zaman kaydetmeye başlıyor. Ayrıyeten bir darbe sensörü de var. Araçta ani böyle bir darbe falan aldığı zaman yine kaydetmeye başlıyor. Bu şekilde kayıt kameramızın montajını gerçekleştirdik. Ürünümüzün markası Xiaomi zaten. Gayet kaliteli bir ürün. Bizi izleyen, dinleyen, takip eden herkese çok teşekkür ediyoruz. Hepiniz selametle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Kayıt kameramız aktif kaydediyor. Sesim de gayet şu an güzel bir net şekilde gelmesi lazım. Ses kalitesi yüksek. Xiaomi'nin 70Mai markalı kamerası gece görüşü olarak bu şekilde.